Ben Salih, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum Part iki. Ee, size yarın yeni bölüm geleceğini söylemiştim. Şimdi saat on kırk üç, on bir gibi yeni videolar gelecek bence de. Hemen başlıyorum. Evet. Bugün farklı bir dünya yaratacağım. Önceki dünyayı görmüşsünüz zaten. <coughs> Evet, hayatta kalmadan tam zaten yaratıcı. Önemli olan tohum şimdi. Deep Dark'a gideyim mi? Deep Dark. Ben bugün Deep Dark'a Deep Dark'ı bir görmek istiyorum. Allah sesini kısayım lan. Sil aç, sil aç. Evet. Şimdi evet, tıklamayı unuttuğum için bakın böyle oluyor. Önceki videoyu iz, iz, izleyenler biliyordur. Bakın tıklamaya başladım. Tık tık sesi geliyor. Ekran tıklıyordum. Yükleniyor. Haydi. Evet. Bak birazdan bir yere düşeceğim biliyorum. Bir yere düşeceğim biliyorum ha. Tamam. Aşağı inmeye devam edeceğim, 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 edeceğim. Çok şanssızım. Çok şanssızım.
Ama ki, ama hemen başlayayım başlıyorum. Tamam.
Arkadaşlar iniyorum, hala hiçbir şey olmadı. Üstümü blokla kapatacağım ya. Su geliyor, sinirlerim bozuluyor.
Ben uyuyayım. Tamam.
Şimdi çok karanlık oldu.
Anne.
Geliyor Fatih.
Tamam, buraya girdi.
Kandırıldık. Bildiğin kandırıldık, gelmedik hiçbir yere.
Acele etme tuvalet işinde.
Bir de tuvalete girince kapını kapat, tamam mı?
Yukarı çıkıp su olan yerden ikinci bloğa mı giriyorduk? Yine su geldi, sinirlerim bozuldu.
Ah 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 ah. Acı.
Buradan ikinci bloktan da giriyor olabilirdik.
Dur dur dur.
Şimdi ben buradan böyle geldiysem.
My.
Arkadaşlar kafam çok karıştı. Evet arkadaşlar, neyse ben yukarı çıkacağım. Evet, bari burayı bulduk. Burası da güzel. Burada bari küçük küçük bari bir şeyler yapalım yine. Bakalım burada ne yapabiliriz şimdi. Bayağı güzel bir biyom. Şurada bir çıkalım iki dakika. Oo, yerlere bakın. Çorak toprak. Zıbrak. Oh be, ne güzel. Yok, hiç güzel değil. Hiç beğenmedim. Ama buralar düzmüş, güzel. Yani ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Burada ben bir şey göstermediğim ne var ki? Ben bir bulup geleyim. Evet arkadaşlar, ben çoğunlukla bildiğiniz mobları göstereceğim. Çığır tavuk, arı, inek, adını söylemek istemiyorum, koyun, kurt. Bak şimdi gidecek koyuna saldıracak bak. Kurt. Ne kedi? Ha, vahşi kedi. Vahşi kedi saldırıyor muydu ya? Kedi. Normal kedi. Normal kedi. Ben çünkü çok seviyorum kedileri. Nerede kalmışım? Kedi. Kedide kalmışım ben. Nasıl? Yarasa. İskelet at. Hangisi yarasaydı? Ha, yarasa. Bunu alıyorum. Papağan. Tavşan. Lama. At. Eşek. Katır. İskelet at. Başlıyorum buradan. Masum. Yarasa. Cip görün.
Hmm, papağan. Papağanları da ben çok seviyorum. Mesela şu en çok ben şunları seviyorum bakın. Biraz. Bu, bu şekildekileri. Tavşan. Aa, aa! Kedi tavşanlara vuruyor. Lama. Lama. İstemem lamaları. At. Katır. Katır. Bak şu iskelet atlar çok sıkıntı. Gidiyor kendinden elli bin tane çarptırıyor. Beni görünce ben o yüzden uzaklaşacağım. Ama benim papam buraya kadar gelmiş. Ben iskelet at şuraya koyayım da iyice görün. İyice göreceğiniz. Bakın iskelet at bu. Bu iskelet at. Buradan hemen gideyim. Tamam, şimdi azıcık da şuraya kırayım. Şurada devam edeyim. En son iskelet atta kalmıştık. Mesaj geldi. Başka hangi oyunların videolarını çekeyim? Yorum, yoruma yazmayı unutmayın. FIFA'yı çekemiyorum. Çok pardon. Yani normal FIFA Mobile var ya, çakması Mobile. Bunu maalesef çekemiyorum arkadaşlar. Bak gittikçe sıkıntılı şeyler gelecek ama. Ve tilki evet. Koyuyorum ya. Zombi atı da ben hiç sevmiyorum ya. Onu da şu iskelet... O zombi at çok sıkıntılı bir şey. Şöyle bir şey zombi at. Tipinden hiç hoşlanmıyorum. Kemikleri falan dışarıda görünüyor. İş.
Hop pardon. Şunu alta koy ver.
Zombi at böyle. Tropikal balık. Bildiğiniz gibi renkli renkli balıklar. Morina. Morina da aynı şu. Çoğunuz biliyordur yani. Ya burada burası çoğu balık bakın. Ama kirip balıkları oluyor ya, bak vurunca büyüyor. Hem büyük oluyor hem zehirli oluyor ya. Bak kirip balığı bakın.
Onu yiyince şey falan veriyor işte. Yerim onu da. Videonun sonunda onu da yiyeceğim. Videonun sonunu bekleyin diyecektim de zaten video bitmiş ki. Evet arkadaşlar, hemen yiyorum. Çok hızlı bir şekilde yemem lazım. Çok hızlı bir şekilde yemem lazım. Arkadaşlar bu videoyu yetişmeyeceğiz. Bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Ve bay.